Herkese merhabalar, ben Hafize. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte beş tane güzellik sırrı paylaşacağım. Aslında tam olarak güzellik sırrı demek ne kadar doğru bilmiyorum. Doğal mucize de diyebiliriz. Kullandığım birkaç üründen bahsedeceğim. Hem evde bulabileceğiniz hem de bir tanesini dışarıdan alıp kullanabileceğiniz ürünlerden biri. Bunlardan hemen ilkiyle başlamak istiyorum. Ben bunun için çok detaylı bir video çekmiştim zaten. Ama yine bu videoda değinmeden geçersem ayıp olur diye düşündüm. Bu Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağı gördüğünüz üzere gerçekten ama gerçekten birçok insan tarafından çok seviliyor ve çok sık kullanılıyor. Birçok ünlü tarafından da çok sık kullanılıyor. Cildinize, saçınıza, yüzünüze, her yerinize kullanabiliyorsunuz. Bununla ilgili çok detaylı bir video yaptığım için çok fazla değinmeyeceğim. Aşağıya linkini bırakacağım. Ama benim güzellik sırrımdan biri olduğu yüzde yüz söyleyebilirim. Gelelim ikinci sırrımıza. Biliyorum biri çok fazla detaylı anlatmadım. Çünkü dediğim gibi onun çok ayrı bir videosu var. Onun aşağıya linkini bırakıyorum tekrardan. Ona bakarsanız daha net anlarsınız. Ama ikincisini biraz detaylandırarak anlatmak isterim. Soğuk su mucizesi. Şöyle ki soğuk suyun yüzündeki toksinlerden arındırdığını, yüzü gerdiğini, ayrıca saçlara son duştan çıkmadan önce sürdüğünüzde eğer çok fazla sürmezseniz saçınızı canlandırdığını biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız artık öğrendiniz. Öncelikle şununla başlayalım. Duş aldıktan sonra bildiğiniz üzere saç fazlaca sıcak suya maruz kalıyor ve kendini sönükleştiriyor. Ama duştan çıkmadan önce sadece beş saniyeyle bütün saçınızdan soğuk su gezdirirseniz saçınızı hem canlandırıyorsunuz hem de kendine getiriyorsunuz. Böylelikle saç diplerinizi de uyandırmış oluyorsunuz. Ama şuna dikkat edin, beş saniyeden ya da on saniyeden daha uzun süre tutmayın çünkü kepeklenmeye yol açar soğuk su. O yüzden birazcık daha dikkat edin ama saçınızı canlandırmak ve parlaklığını arttırmak istiyorsanız soğuk su en büyük tercihiniz olmalı. Soğuk suyun bir diğer mucizesi ise hem cildimizi geriyor hem de toksinlerden arındırıyor. Böyle sauna, spa gibi yerlere girdikten sonra sizi soğuk suyun içine sokarlar ki cildiniz bütün o toksinlerden arınsın diye. Biz bunu küçük çaplı olarak yüzümüzde yapalım diyorum. Ben duştan çıktıktan sonra yüzümü soğuk suyla yıkıyorum. Sabah kalktığımda soğuk suyla yıkıyorum. Gece yatmadan önce de soğuk suyla temizliyorum. Hem cildim geriliyor hem de cildimi kendine getiriyorum. Kan dolaşımını hızlandırıyorum. Çünkü bütün gün sıcakla temas ediyor. Soğuk günler hariç tabii ki ama yine de soğuk su cildimize çok iyi geliyor. En azından ben kendi cildim için söyleyebilirim ki yaptırdığım testlere göre, e, genel olarak yaşıma göre yüzde yirmi beş daha sıkı bir cilde sahibim. O yüzden de soğuk suyun bunda çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocukluğumdan beri hep soğuk suyla cildimi yapıyorum. Ve size ufak bir ipucu daha vereyim. Benim gibi cildinizde böyle ince ince kılcal damarlarınız varsa, e, buz küpleriyle böyle bir tonik diyebilirim ama tonik de değil tam olarak. Böyle gezdirirseniz oradaki kan dolaşımını hızlandırır ve orayı daha canlandırırsınız. Böyle kılcal damarlar daha az gözükür. Daha alt yüzeye iner diyeyim. Gelelim üçüncü sırrımıza. Üçüncü sırla ilgili birazcık daha az konuşacağım. Çünkü bu genel olarak kişiden kişiye göre değişebilen şeylerden biri. Limon.
Limon birçok yerde işe yarıyor. Bir, sivilceleri kurutuyor ki ben limon genel olarak cildime kullanmıyorum. Yani cilt dediğim işte sivilcelerimi kullanmıyorum. Çünkü asidik olduğu için, e, sivilcemi yara yapabilir diye düşünüyorum. Ama kullanan arkadaşlarım var ve gayet memnunlar. Ama ben dediğim gibi cildimi kızartabileceğini ve cildime zarar verebileceğini düşündüğüm için sivilcelerde kullanmamayı tercih ediyorum. Ama bilginiz olsun diye sizinle paylaşmak istedim. Limonun bir diğer özelliği ise koltuk altı, bikini bölgesi, e, dizlerde, dirseklerdeki kararmaları engellemek ve lekelerden arındırmak. E, şöyle söyleyebilirim. Bunu test etmeden, yani bunu yapmadan önce birazcık test etmeniz gerekiyor. Bunun en büyük nedenlerinden biri limon asidik dengesi yüksek olan bir ürün olduğu için cildinizde tahrişe yol açabilir ya da cildinize zarar verebilir. O yüzden azıcık bir limonu sıkıp şöyle hafif kenarınıza, yani şuranıza bile olabilir, sürüp biraz bekleyin. Kızarıyor musunuz, kızarmıyor musunuz? Bunu kontrol edin. Çünkü dediğim gibi limon çok tehlikeli bir durum. Bu arada eğer kararma bölgeleri için limonun etkisini arttırmak isterseniz karbonat da ekleyebilirsiniz. O zaman böyle köpürüyorlar hatta böyle. Ama etkisi daha yüksek olduğunu duymuştum. Ama kullanmadım. Gelelim dördüncü güzellik sırrımıza. Şöyle ki hepimiz evde Türk kahvesi içiyoruzdur zaman zaman ve Türk kahvesini içtikten sonra telvesini çöpe döküyoruzdur. Bazılarımız yiyoruz, orası ayrı bir konu ama ben yemeyen taraftayım. O telveyi çöpe atmak içime inanın hiç sinmiyordu. Ta ki bunu öğrenene kadar. Türk kahvesinin telvesi yüzde peeling etkisi yarattığını biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız artık öğrenmiş oldunuz. Biz kadınlar genel olarak bakımlara düşkün insanlarızdır. E cildimizde siyah nokta olsun, yağ bezesi olsun görmek istemiyoruz. E bunları peeling ya da siyah nokta bandı bittiğinde ne yapacağız? Hele şu dönemlerde evde iki ürünlerle bir şeyler yapmamız gerekiyorken nasıl yapabiliriz diye sorarsanız o kahve telvelerini alın ve güzelce yüzünüzde peeling etkisi yaratmasını izleyin. Gerçekten cildinizi bebek gibi yapıyor. Hatta ve hatta ben bir dönem içine zeytinyağı ekliyordum. Fakat benim cildim karma olduğu için o zeytinyağı bana çok iyi gelmemeye başladı. Ya da gerçekten iyi bir zeytinyağı almıyorduk. O yüzden zeytinyağı kullanmaktan vazgeçtim. Türk kahvesini içtikten sonra o telveyi alıyorsunuz ve dairesel hareketlerle yüzünüze uyguluyorsunuz. Şu an yanında gördüğümüz gibi. Sonrasında ise yüz temizleme, e, cihazınızla temizleyebilirsiniz. Jelinizle temizleyebilirsiniz ya da ne bileyim kendi sabununuzla temizleyebilirsiniz. Cildinizden arındırıyorsunuz ve bebek gibi bir cilde sahip oluyorsunuz. Gelelim beşinci güzellik sırrımıza. Bu beşinci güzellik sırrımızı aslında iki şeyle birlikte anlatacağım. Çünkü ben ikisini birlikte kullanıyorum. Öncelikle gül suyu. Gül suyunu buzdolabınızda tutuyorsunuz. Çünkü neden? Soğuk suyun etkisini unutmuyorsunuz. Buzdolabınızda tuttuğunuz gül suyunu pamuğa döküp cildinizde gezdirdiğinizde cildiniz ferahlaşıyor ve bir tonik etkisi yaratıyor o gül suyu. Fakat ben gül suyunu bir de şöyle kullanıyorum ki kil maskemi yaparken. E, toz killer satılıyor aktarlarda mı? Aktar mı deniyor oralara? Baharatçılar da olabilir. Öyle yerlerde beş liraya böyle kocaman paketler alıyorsunuz. Beyaz kil var. Ondan sonra Yeşil kil var. Başka kil var mı bilmiyorum ama niye bu kadar yüksek girdim bu duruma onu da bilmiyorum. Neyse. Ben ilk başta ilk dönemlerde yeşil kil kullanıyordum. Fakat son gittiğim, e, baharatçıda bana beyaz kilin benim cildim için daha önemli olduğunu, daha güzel olabileceğini. Çünkü karma bir cilde sahip olduğum için beyaz kilin benim cildime daha iyi etki edeceğini söylediler. Keza yüzde yüz katılıyorum. Gerçekten beyaz kil çok daha güzelmiş. Bir çay kaşığı beyaz kil ve azıcık gül suyu ekledikten sonra karıştırıyorum. Ve cildime uygulayıp kuruyana kadar bekliyorum. Sonrasında duşa girip güzelce yıkıyorum ve tekrardan bebek gibi bir cilde sahip oluyoruz. Bu arada bunların hepsini her zaman ne kadar süre içerisinde yapıyorsun diye soracak olursanız inanın bana size net bir süre söyleyemem. Kil maskesini genelde haftada bir yapmaya çalışıyorum. E, telveyi de haftada bir yapmaya çalışıyorum. Suyu her gün yapıyorum. Soğuk suyla her gün yapıyorum. Limonla kararan bölgelerimi temizlemek istediğimde gerçekten duştan önce muhakkak yapıyorum. E, zaten limon düzenli kullanımda ancak etkisini gösteriyor maalesef ki. Şahsen benim güzellik sırlarım bu şekildeydi. beş tane birbirinden güzel güzellik sırrı önerdim. Hatta ve hatta içine bir şeyler ekledim. Daha fazla bile önermiş olabilirim. Ama sizin güzellik sırlarınız ne? Siz bana neler öğrenirsiniz? Ya da evde kullanabileceğim başka şeyler var mı? Çünkü bu dönemde kendime aşırı takmış durumdayım. Sürekli kendime bir şeyler yapmayı, kendimi şımartmayı seviyorum. Siz bana ne öneriyorsunuz? Çok merak ediyorum. Aşağı yorumları bekliyorum. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz evet, evet, evet. Beğenmeyi. Biliyorum yorum da yaptınız. Kanalıma abone zaten abonesiniz. O yüzden sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Umarım, umarım, umarım başka videolarda görüşmek dileğiyle. Daha sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Bay bay. Ama o peeling etkisiyle siyah noktalardan Oo, büyük tartışma çıktı. Kavga ettiler. Ama çok uzaktalardı, durduramazdım. Özür dilerim. Çok yoruldum anlatmaya çalışırken.